Nine gençleşmiş ama.
Tedavi ettirdim zaten. İki, iki kişi tedavi ettirdim.
Önce e, durumu kötüydü. Demek nine eskiden bizim mahalledeydi ha?
Bir de kaliteli mama yiyor ya burada.
Ha. Bir tane şey buldum Tolga. Muhabbet kuşu. Yaralı.
Allah Allah. Nerede?
Bizim evin önünde çöpçü bana haber verdi.
Allah Allah. Nerede şimdi?
Ondan sonra şey dükkana götürdüm atölyeye.
Aldı mı Doğan abi?
Ya o herhalde al demiş ki abinin biz çıkıyoruz getir dedi.
Hı.
Ben de götürdüm verdim.
Şey, e, şey yaparız. iki yüz elli liraya tedavi ediyorlar ya şeyde, götürürüz onu.
Kanadının altında yara, şey var, kan var biraz.
Ha. Uçamıyordu. O yüzde yüz bir yerden kaçtı.
He.
Ee, dışarıda da muhakkak bir yerde bir kaza geçirdi.
Nine, kızım,
Yine baksana sıcaktan mayıştı.
ne yapıyorsun?
Onun en son o dişlerini falan temizletti şeyler. Buradaki kişiler.
Hmm. Ha, ha, ha. Kız nine,
Bak bak şu gelen köpeğe bak. O da buranın köpeği.
kız nine. Doydu mu karnın? O da yakışıklı baksana.
Maskot Osmanlı'nın.
Tolga.